Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tığ işi, özellikle bebek battaniyesi, lif, bebek örgüleri için yapılabilecek böyle üç renkli güzel bir örgü modeli hazırladım. Bu modeli tek renk, iki renk ya da benim gibi üç renk olarak çalışabilirsiniz. Lif yapmak isterseniz 100 tane zincir çekerek modeli kurabilirsiniz. Zincir sayımız 3 ve katlarından oluşmaktadır. Bebek battaniyesi için de 90 santim ya da 1 metre olacak şekilde zincir çektikten sonra yapabilirsiniz. Lif ipi kullandım. 7 numarada tığ kullandım. Şimdi hazırsanız hep birlikte modelimizin yapılışına geçelim. Modelimizin başlangıcı için 3'ün katları olacak şekilde zincirimizi çekelim. Zinciri çektikten sonra ipimi tığıma sarıyorum. Geriye doğru zincirlerden sayarak devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. zincire batarak burada ikili bir trabzan yapıyorum. İlmeklerimi 2 2 toplayarak kapatıyorum. Bir tane kutucuk yaptım. 2 zincir, tekrar ipimi sardım. Zincirlerden sayıyorum. 1, 2 ve 3. zincire batarak burada ikili bir trabzan daha yapıyorum. Tekrar 2 zincir. Alttaki zincirlerden geriye doğru sayıyoruz. 1, 2 ve 3. zincire batıp ikili bir trabzan daha yaptım. Şimdi sıramızın sonuna kadar hep bu şekilde aralarda 2 zincir çekerek alttan da 3. zincire batarak böyle kutucuklar yapıyoruz. Tekrar 2 zincir, 1, 2 ve 3. zincire batıp ikili bir trabzan daha yapıyorum. Evet, sıramızın sonuna kadar kutucuklarımızı yaparak gelelim. Sıra sonuna geldiğimde bütün zincirlerimin üzerine böyle kutucuklar yaptım ve sıramı tamamladım. Çift sayı ile bitirdim kutu sayısını. Şimdi kenarda 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Çevirdim. İpimi sardım. İlk trabzanın tepesine batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Kenarda bir tane kutucuk yaptık. Tekrar 2 zincir. İpimi sardım. Yanındaki kutucuğu boş bırakıyorum. Bir sonrakine batarak burada 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 1, aynı yeri tekrar batıyorum.
2, aynı yere tekrar battım. 3. 3 tane trabzan yaptım. Arada 2 tane zincir. İpimi sardım. Hemen yanındaki kutunun içine batarak burada da yan yana aynı yere 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. İlk modelimizi buraya kuruyoruz. 2 tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. Yanındaki kutucuğu boş bırakıp bir sonrakine batıyorum. Bu kutumuzun içine de toplamda 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 2 zincir. İpimi sardım. Hemen yanındaki kutunun içine 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Arada 2 tane zincir. İpimi sarıyorum. Yanındaki kutuyu boş bırakıyorum. Bir sonrakine batarak içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 2 zincir. Hemen yanındaki kutucuğun içine 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. 2 zincir ve bu şekilde sıramızın sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi sıramın sonuna geldim. Son modelimin trabzanını yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. İlk trabzanın tepesine batarak burada ikili bir trabzan yapıyoruz. İlk kenarda yaptığımız gibi bu kenarda da iki tane kutucuk yapıyoruz. Tekrar iki zincir ve sondaki trabzanın tepesine batıyorum. Burada da ikili bir trabzan yaparak iki kutucukla kapatıyorum. Evet, şöyle göstereyim. Evet, ikinci sıramızda beyaz ipimizle tamamladık. Şimdi pembe ipimle devam ediyorum.
Şimdi ben beyaz ipten sonra ipimi sol kenardan kestim. Çünkü modelimin aynı yönde devam etmesini istiyorum, daha düzgün olması için. Siz tek renk ya da iki renk yapmak isterseniz ipinizi kesmeden yürüterek devam edebilirsiniz. Şimdi ben sol taraftan ipi kestim. Tekrar sağ başa gelip şöyle zincirin tam ortasına batıyorum. Pembe ipimi de aldım.
Buraya sabitledikten sonra 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi sardım. Bir sonraki trabzanın tepesine batarak burada bir tane kutu yapıyoruz. Tekrar 2 zincir, ipimi sardım. 2 trabzanın arasındaki zincire batıp burada üçlü sararak bir tane fıstık yapıyorum. 1, 2, 3. Fıstığımın hepsini topladım, kapattım. Arada bir zincir. Tekrar aynı yere bir fıstık daha yapıyoruz. 1, 2, 3. Fıstıkları 3 ya da 4 defa sarabilirsiniz. Arada bir zincir. Aynı yere iki trabzanın arasına tekrar bir fıstık daha yapıyoruz. 2, 3. Topladım, kapattım. Zincirin içine yan yana aralarda birer tane zincir çekerek 3 tane fıstık yaptım. 2 zincir, arada çekmiş olduğum 2 zincirin içinden geçerek sık iğne ile buraya sabitliyorum. Tekrar 2 zincir, ipimi sardım. 2 trabzanın arasındaki zincire batarak 3 tane fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3. Topladım, kapattım. Arada bir zincir. Aynı yere ikinci fıstığı yapıyorum. 1, 2, 3. Topladım, kapattım. Bir zincir. Aynı yere üçüncü fıstığı yapıyoruz. Fıstıklarımı 3 defa sarıyorum. Topladım, kapattım. Tekrar 2 zincir. Bir sonraki arada çektiğim 2 zincirin içine batarak sık iğne ile sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki modelin arasındaki zincire batarak yine burada 3 tane fıstık yapıyoruz. Kapattım. Bir zincir, bir fıstık. Fıstığımı topladım, kapattım. Bir zincir ve aynı yere üçüncü fıstığı yapıyorum.
Topladım, kapattım. 2 zincir ve bir sonraki zincire sık iğne ile sabitliyorum. Evet, pembe ipimizde de bu sıramızı tamamlayalım. Sıramın sonuna geldim. 3 tane fıstığı yaptıktan sonra 2 tane zincir çekiyorum. İlk trabzanın tepesine batarak ikili bir trabzan yaptım. Bir tane kutu yaptık. Tekrar 2 zincir, en sondaki trabzanın tepesine batarak burada da bir tane ikili trabzan yapıp bir kutucuk daha yapmış olduk. Evet, pembe ipimizde de 3. sıramızı tamamlamış olduk. Şimdi beyaz ipimizle devam ediyoruz. Pembe ipimizi buradan ben yine bir zincir çekerek kesiyorum. Tek yönden yaptığınız zaman model daha düzgün oluyor. Sol kenardan ipi kestim, bıraktım ve tekrar sağ kenardan devam ediyorum. Şimdi modelimin sağ başındayım. Şöyle trabzanın tepesine batıp beyaz ipimi aldım. Buraya öncelikle sabitliyorum ve üzerine 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi sardım. İlk trabzanın tepesine batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Kutumuzu yaptık. Tekrar 2 zincir. İpimi sardım. Öncelikle ilk iki fıstığın arasındaki zincire batarak burada 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Arada 2 zincir. Bir sonraki iki fıstığın arasına 3 tane daha ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Arada 2 zincir. İpimi sardım. Bir sonraki modele geçerek ilk iki fıstığın arasına batıyorum ve burada 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Arada 2 zincir. Bir sonraki iki fıstığa 3 tane daha ikili trabzan. 1, 2, 3. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki modele de aynı şekilde üçer tane fıstıkların arasına trabzan yapıyorum. Arada da 2 tane zincir çekerek sıramı tamamlıyorum.
Sıramın sonuna geldim. Trabzanlarımı yaptım. Son trabzandan sonra 2 tane zincir çekiyorum. İpimi sardım. İlk trabzanın tepesine ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir. Sondaki trabzanın tepesine batarak burada da ikili bir trabzan yaparak kenardaki kutucuklarımızı tamamlamış olduk. Evet, beyaz ipimle de bu sıramı tamamladım. Şimdi beyaz ipimi buradan kesiyorum. Üçüncü rengimle, yani mavi ipimle devam ediyorum. Beyaz ipimle bir zincir çekiyorum. Buradan kestim. Sol taraftan bitirdim. Şimdi sağ taraftan ön yüzden devam ediyoruz. Çektiğim zincirin tam ortasına şöyle batıyorum. Mavi ipimi buraya sabitledikten sonra üzerine 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi sardım. İlk trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar 2 zincir. 2 trabzanın arasındaki zincire batarak üçlü bir fıstık yapıyorum. Beyaz ipimizle hep trabzanlarımızı yapıyoruz. Renkli ipimizle de fıstıklarımızı yapıyoruz. Birinci fıstığımı yaptım. Bir zincir. Aynı yere ikinci fıstığı yapıyorum. Topladım, kapattım. Tekrar bir zincir. Aynı yere üçüncü fıstığı yapıyorum. Topladım, kapattım. 2 zincir. Bir sonraki modele geçerek zincirin arasına 3 tane fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3. Topladım, kapattım. Arada bir zincir. Aynı yere bir fıstık. Topladım, kapattım. Bir zincir. Aynı yere bir fıstık. Topladım, kapattım. 2 zincir. Bir sonraki modeli yine 3 tane fıstık yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim.
Sıra sonundayım. Fıstıklardan sonra iki tane zincir çekiyorum. İlk trabzanın tepesine batarak ikili bir trabzan yaptım. Tekrar iki zincir ve sondaki trabzanın tepesine batıp burada da ikili bir trabzan yapıyorum ve mavi ipimle fıstıklı olan bölümü tamamlamış oluyorum. Şimdi bir üst sıraya geçerken mavi ipimizi buradan kesiyoruz. Beyaz ipimizle 3 trabzan 2 zincir modellerin, yani şu fıstıkların arasına yapıyoruz. Yine bu aralarda ikişer tane zincirimiz var. Şimdi bir üst sırada beyaz ipimizle devam ediyoruz. Sonraki sırada pembe, beyaz, mavi, pembe, beyaz, mavi şeklinde büyüterek devam ediyoruz. Ben şimdi modelimi birkaç sıra daha büyüttükten sonra tekrar sizlere göstermek istiyorum. Şimdi ben modelimi birkaç sıra daha böyle büyüttüm. Daha iyi anlaşılır olabilmesi için. Umarım modelimi beğenmişsinizdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.